Bu videomuzda portalımızın toplu mail atma özelliğinden bahsedeceğiz. Mass Mailing özelliğine tıkladığımızda sistemimizde şimdi gönderme veya ileri tarihli gönderme olarak iki seçenek mevcuttur. İlk seçeneğimizde Group Task özelliğine tıkladığında ilk olarak göndermek istenilen mail adresleriyle bir görev oluşturmamız gerekiyor. Task Details butonuna tıkladığımızda burada oluşturduğumuz gruplarda hangi maillere gönderdiğinizi, o maillerin ulaşıp ulaşmadığını, okunup okunmadığını takip edebilirsiniz. Mass Mailing sekmesine tıkladığımızda göndereceğimiz maili oluşturuyoruz. Burada gönderen mail adresi, göndereceğimiz e-mailler, konu başlığı ve gidecek metni yazabilirsiniz. AI Writing butonuyla yapay zeka ile birlikte otomatik metin yazdırabilirsiniz. Burada firma ismi, ürün ismi, e-mail'daki olması gereken önemli noktalar ve ürününüzü ön plana çıkaracak özellikleri belirtiyorsunuz. Alt tarafta istediğiniz dili seçebilirsiniz. E-mail'daki konuşma dilini şeklini de buradan seçebilirsiniz. Aynı zamanda metin şablonları da oluşturabilir. Template butonundan bu şablonları kullanabilirsiniz. İleri tarihle mail göndermek için Timed Group sekmesine tıklıyoruz. Üstteki sekmeden Task Settings bölümüne tıklıyoruz. Aynı şekilde gönderen e-mail adresi, konu başlığı, göndereceğimiz e-mail adreslerini seçiyoruz. İstersek yapay zeka ile metin yazdırabiliriz. Burada e-mail'in gitmesini istediğimiz ileri tarihi ve saati seçebiliriz. Task List bölümünden e-mail'in ulaştığını ve okunup okunmadığını kontrol edebiliriz. Grup Statistik bölümünden de göndermiş olan e-mail'ların istatistiklerini takip edebilirsiniz. Burada e-mail'ların ulaştığını, okunduğunu takip edebilirsiniz. Template Manager bölümünde gönderilen e-mail'lar için şablonlar oluşturabilirsiniz. İsterseniz Template Center sekmesinden hazır şablonları da kullanabilirsiniz. İstenildiği takdirde yapay zeka ile şablonlar yazdırabilirsiniz.